Bugün sizlerle göğüs antrenman programı paylaşacağım. Göğüs antrenmanına her zaman üst göğüsle başlıyorum. Size de üst göğsü tavsiye ederim. Üst göğsümüzü bitirdik. Şimdi sehpayı bir tık eğri yapıyoruz ve burada da bench press çalışacağım. Siz de sehpayı bu şekilde yapın. Şimdi fly'a geçiyorum arkadaşlar. Göğüste son hareketim cable press. En sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Bu harekette bayağı göğsümü hissediyorum. Olabildiğince dik durun. Göğüs önde.